Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Necati arkadaşımızın yeni bisikletinin tanıtımı olacak. Yeni bisiklet almış arkadaş. Dedik ki neden tanıtım videosunu çekmeyelim? Şöyle gördüğünüz gibi arka kamerayı çeviririm. O zaman başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RK5 isimli bir elektrikli bisikletimiz var. Bisiklet hem elektrikli hem de elektrikli özelliğini kapatıp normal pedalla kullanabilirsiniz. Burada hemen göstereyim. Şöyle bir vites seçeneği var. Öndeki de bir. Gördüğünüz gibi bisikletin çalışma mekanizması şöyle. Buradan açıyorsunuz arkadaşlar şuraya. Buradan basılı tutarak böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Şu hızını yükseltiyor. Bakın gördüğünüz gibi hızını böyle tık tık yükseltiyor. Vites gibi düşünün bunu. Buradan da geri düşürebiliyorsunuz hızını. Bu en fazla 30 km hız yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle şunu kapatayım da şimdi yanlışlıkla uçurmayayım bisikleti. Bisikletin çalışma şeyi şöyle. Bu vitesler çok bir işe yaramıyor. Elektrikliyse eğer. Ya elektriğini açıyorsanız. Buradan motor gazı gibi böyle kökleyebiliyorsunuz. Buradan hızını yükselterek böyle işte ne kadar yükseltirseniz buradan da işte bastıkça daha hızlı gider. Veya elektrik açıkken burada pedal çevirdikçe arka teker aynı hangi hızı ayarladıysanız o hızla dönerek sizi daha hızlı götürecektir. Yani ikisi de aynı işlevi sağlıyor. Ha buradan yapmışsınız, ha da buradan pedal çevirmişsiniz. İkisi de aynı kolaylığı sağlıyor size. Pedal çevirmeniz de aynı bu gazı köklüyormuş gibi. Şimdi bisikletin biraz sürüş testini yapalım. Ondan sonra tüm ayrıntılarından bahsedelim size. Gördüğünüz gibi bisiklete oturdum. Buradan şu tuşa basarak açıyorum. Gördüğünüz gibi. Hızı düşük yapayım da uçmayayım. Şu an sıfırda hızı. Yani gidiyor ama yavaş gidiyor. Şu an pedalı çeviriyorum. Bakın kendisi gitmeye başladı bile hızlıca. Ben daha çok az bir şey çevirdim. Hemen gitmeye başladı gördüğünüz gibi. Şu an hızı en düşüğe aldığım için en fazla bu kadar gidiyor pedal çevirerek. Hız gayet uygun. Şimdi bunun hızını yükseltebiliyoruz şuradan. Bir tık yükselttim. Biraz daha hızlı gidiyor. Şimdi bir tık daha yükseltelim bunun hızını.
İşte bu, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi hızını bunu sonuna getirdik gördüğünüz gibi. Ben bunu tekerle süremem şu anda. Şuradan gazı en ufak bir şekilde asılsam direkt bisiklet uçacaktır. Buradan pedal çevirsem de bisiklet uçacak. Çünkü aynı işlevi görüyor ikisi de. Şimdi arkadaşımız bizi çeksin. Ben de biraz süreyim. Şimdi hızı sonuna aldık, en sonuna. En ufak pedal çevireceğim, bisiklet gidecek, iyi izleyin. Şu an gördüğünüz gibi bisikleti pedalla çeviriyorum ve en ufak bir çevirmede bile bisiklet uçuyor. Bu bisikletin cidden bu özelliği çok hoşuma gitti. Bir de şurada göstereyim size. Şu an gazdan biraz vereceğim pedal çevirmeden ve gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Gayet güzel ve kullanışlı ama dikkat etmeniz gerekiyor şu an. Hani böyle bir durumdayken yanlışlıkla bunu asılmayın, yoksa ön böyle biraz kalkacaktır <laughs> gördüğünüz gibi. Hassasiyet ve dikkat istiyor bu. Öyle rastgele kullanmaya çalışmayın sakın. Şimdi Necati arkadaşımız sürsün bisikletini ve ben çekeyim onu. Gördüğünüz gibi elektrikli pedaldan kuvvet alarak hızlanabiliyorsunuz. Yani pedal çeviriyorsunuz ama zaten elektriği açık olduğu için çeviriyor gibi hissetmiyor. Siz bir çeviriyorsanız o size 10 çeviriyormuş gibi arkadan destek veriyor. Şuradaki gaz olayı da aynı şekilde. <laughs> Aman uçma da. Şimdi yavaş yavaş sürsen şurada. Şuradan dön, ben de seni çekeyim biraz.
Hızını düşürteyim abi.
Hızını düşür, hızlandır, fark etmez. Zaten en fazla 30 kilometre, öyle çok fazla değil.
Öyle deme, öldürürüz bu.
Oğlum öldürür de dikkat ettikten sonra çok bir şey olmaz.
Işıklarımızı açalım da.
Işıkları da açtın, kapattın. Kapat kapat, boşver. Gündüz vakti gerek yok ışığa. Bakın pedal çevirmeden hızlanıyor. Şimdi pedal çevirsin. Pedal çevirerek de hızlanır. Gel oradan buraya doğru. Gördüğünüz gibi. Olay bu kadar basit. Hızlan bayağı. Şu an hızı sonuna al. Sonuna al ve geriden gel bayağı, tamam mı? Sonda mı şu an? Ha bu arada şunu sorabilirsiniz. Pedala çevirip gazı aynı anda yüklerseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz. İkisi de aynı işlevi gördüğü için
İkisinden biri devreye giriyor. O sırada ikisinden biri devreye giriyor.
ikisinden biri zaten çalışıyor orada. Aynı anda pedal çevirip de gaza köklerseniz bir şey değişmiyor. Mantık böyle. Çok kullanışlı, güzel. Ben bu bisiklet benim bayağı hoşuma gitti. Bisiklet sürerken çok yoruluyorum. Kendimi yormak istemiyorum ve uzun tur yapmak istiyorum diyenlere alın size. Hem katlanabilir hem de şehirde rahat gidebileceğiniz elektrikli, yormayan bir bisiklet. Şarjı da bayağı iyi dayanıyor bu arada. Kaç kilometre olduğunu bilmiyoruz ama hani arkadaş sabahtan akşama kadar sürüyor bunu.
Şimdi bütün ayrıntılarını anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar bisiklet RK5 marka elektrikli bisiklet. 6 vites gördüğünüz gibi. Vitesin çok bir işlevi de yok elektrikli olduğu için. Sadece elektriği kapalıyken ben vites sürmek istiyorum diyorsanız işte yumuşatıp sertleştirerek kendiniz manuel hale getirebilirsiniz bunu. Elektrikli varken gerek yok vitese. Ama bir yandan iyi olmuş çünkü şarj bittiğinde pedal çevirmek zorunda kalacaksın. Yani sonuç olarak. Önden başlayalım. Ön jant yüksek ihtimalle 24. Ondan sonrasında bisikletin mili mandallı değil. Burada şey kullanılmış. Burada özel şöyle çevirerek açabileceğiniz şekilde ayarlanmış bu. Ön maşa düz maşa, amasörü yok bunda. Mekanik disk frenli bir bisiklet bu. Önde ve arkada mekanik diskimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Keşke hidrolik olsaydı. Hidrolik olsaydı daha kolay olurdu. Ön diskimiz de böyle. Göreceğiniz üzere. Bisikletin şurasında bir tane far var. O da şuradan açılıyor. Şu görmüş olduğunuz yerden. Tam şuradan açılıyor arkadaşlar basınca. Ön ve arka mekanik disk frenli gördüğünüz gibi. Şuradan da vites ayarı var, arka vites. Ön olmadığı için arkasında da işte şöyle Shimano marka. Şöyle yaparak vitesi yumuşaltıyorsunuz. Şuraya basarak da ağırlaştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Şurada da zaten gaz kolu var burada. Gördüğünüz gibi. Şurası arka fren. Burası da ön fren. Böyle bir şekilde tasarlamışlar. Şurada da bir tane kornamız var. Korna açık olmadığı için çalışmıyor şu anda. Direksiyon gördüğünüz gibi boyu uzatılabiliyor. Şuradan ayarlanarak. Sen göster kanka. Kendi boyunuza göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Oradan mandalı var. Mandalı açıyorsunuz. Yukarı kaldırıyorsunuz. En fazla bu kadar kalkıyor herhalde.
Kablodan dolayı bu kadar kalkıyor.
İşte bu da ideal yani normal olarak. Koltuk kısmına gelelim. Koltuk da çok güzel, rahat, kalın ve yumuşak bir koltuk kullanmışlar burada. Uzun yolculuklar için özellikle çok rahat yapmışlar. Koltuk şuradan kalkıyor, katlanabilir. Orayı aç kanka. Şöyle. Bisiklet zaten katlanabilir özelliği olduğu için birçok yerinde katlaması var. Bisiklet 3 yerden katlanıyor arkadaşlar. Bir buradan gördüğünüz gibi gösterebilirsin istiyorsan.
Önce mandalı kaldırıyoruz.
Mandalı kaldırıyoruz. Sonrasında
Direksiyon yüksek ya. Gelmedi. Hı.
da böyle boğazı kesilen kurbanlık koyun gibi <laughs> yere seriliyor. Sonrasında da şu orta taraftan katlanıyor.
3 dakika.
Orayı açmak ister misin? Uğraştırır mı?
Diyor.
Aç bakayım orayı. Bisiklet bir de katlanabilme özelliği ortadan var.
Şu şekilde önce mandalı çekiyorsunuz.
Mandalı çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bisiklet böyle katlanıyor. Bagaja magaja her yere atabilirsiniz bu arabayı. Arabanın içine bile atabilirsiniz.
Ve son olarak da koltuk kısmından katlanıyor. Buradan açılma sebebi ise şuradaki bataryanın çıkması için arkadaşlar. Bu bataryanın üzerinde 36 watt bilmem ne bilmem ne yazıyor. Ben tam anlamadım burayı. İşte gördüğünüz gibi şuradan böyle çekiyorsunuz. Oradan şeyini açarak.
Şarj
Arkadaşlar bu bildiğiniz motor gibi çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir anahtarı var. Anahtarı tak sen kanka. Bu bataryaya takmadığınız sürece böyle bildiğiniz kontak gibi bu elektrikli bisiklet çalışmaz. Anahtar olmadığı sürece bunu çalıştıramazsınız. Aynı motor taktiği uygulamışlar burada. Burada bir oturma yeri var. İki kişi binebiliyor böyle rahat. Veya şuraya da binebilir aslında ayağını basarsa. Üç kişi de rahat gider burada. Pedallara gelelim. Pedallar şöyle bir marka, plastik ve ortası alüminyumlu bir pedal kullanılmış. Ayağı daha iyi tutsun diye tasarlanmış. Burada gördüğünüz gibi ön bir diş, arkası 6 diş. Shimano'nun rublesi. Arka aktarıcımız da Shimano'nun Shimano Tourney marka. Şimdi herkesin merak edeceği soru, bisikleti kaça aldın?
4000 YTL aldım.
4000 liraya aldı arkadaş bunu. Peki neden aldın bunu? Peki alma amacın ne?
Niye öyle bir şey sordun?
Bu bisikleti alma amacı da arkadaşın, bisiklet çok fazla işi oluyor bununla. Nasıl diyeyim, dışarıda çok fazla işi olduğu için ve fazla uzaklara gidip geldiği için yorulmamak için bir yandan daha pratik ve hızlı bir şekilde yol almak için bunu almış arkadaşlar. Hayırlı olsun diyoruz kendisine. Güle güle kullan, kazasız belasız inşallah. Bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle de sürebiliyorsunuz. <laughs> İşte böyle elektriği açtın mı? Ha, böyle sürüyor. Şu an elektriği açtı arkadaş, gidiyor. Tam Keko mod 10. <laughs> Gördüğünüz gibi. Abi bisiklet cidden çok rahat, çok seri gidiyor. İyi çalışıyor da Allah. Necati arkadaşımız videomuza katıldığı için teşekkür ediyorum. Ananız. Bir sonraki bisiklet tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.